Değerlendirmeleri alarak başlayalım.
Yani burada yaklaşık bir aylık bir süreden bu yana Muharrem İnce ile ilgili söz konusu hususlar konuşulurken Muharrem İnce'yi yollara düşüren sebep nedir diye konuştuğumuzda sürekli olarak biz bunları dile getiriyorduk. Yani Mehmet Ali Çelebi. Mehmet Ali Çelebi'yi istifa ettiği gün direkt itibarsızlaştırmaya çalıştıklarında yine aynısını söyledik.
Hı hı.
Nedir Mehmet Ali Çelebi'yi rahatsız eden bu konuyla ilgili kafa yormak yerine direkt olarak hiçbir şekilde ispatlanamayan Rahmi Turan'ın bir uydurma haber ile sarayın projesi, bugün birisi saraya gitti şeklinde bir itibarsızlaştırma, bir algı operasyonuyla Mehmet Ali Çelebi ve yanındaki iki değerli milletvekili de itibarsızlaştırılmaya çalışıldı. Bugün Muharrem İnce birçok konuya değindi. Oturdum dinledim. Biraz önce vermiş olduğunuz kısa bir özetiydi.
Tabii.
Hükümete yönelik eleştirileri var. Olmazsa olmazı zaten. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerine hatta İyi Parti'den sonra en büyük grubu olan parti olacağını iddia etti hatırlarsanız. Dolayısıyla nedir Muharrem İnce'yi bu şekilde partiden ayrılma noktasına sebebiyet veren? Biz burada hep dillendirdik. Muharrem İnce tamamını bir paket program olarak yaptı ve bize sundu. Ne diyor? En önemlisi A B D'den demokrasi dilenenlerle yolumu ayırıyorum. Bu çok önemli.
Evet.
Çünkü kendisi on yıldan bu yana hiçbir şekilde seçim kazanamayıp partisinin içerisinde hem delege yapısını hem yerel yönetimlerini hem milletvekillerini kendi kafasındaki kurguya göre belirleyip seçim kaybetmesine rağmen iktidarını güçlendiren kişinin demokrasi diye bir derdinin olmayacağını hep birlikte söyledik. Ama bu kişinin Cumhuriyet Halk Partisi gibi emperyalizme yönelik olarak milli mücadelede destanlaşmış direnişin önderliğini yapan bir kuruluşun başında koltuğunda oturan kişinin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'ndan Türkiye'deki demokrasiye destek vermesini beklemesi sadece bizi çıldırtmadı.
Destek.
Demek ki aynı partinin içinde Muharrem İnce'yi de çıldırttı. Ve şunu söyledik. Yani Muharrem İnce ile şahsım adına söylüyorum, Yusuf Alabarda'nın görüşleri elbette ki birbirinden farklılıklar arz edebilir, etmelidir de.
Hı hı.
Ve canını acıtacak şekilde iktidara yüklenmelidir Muharrem İnce. Ama Muharrem İnce'nin kendi partisinin içerisindeki barınamama sebepleri bugün bu ortamda bence birincil öncelik konusu. Bir tanesi bu. Mustafa Kemal'e Atatürk diyemeyenler. Bakın yıllarca şeytan taşlar gibi Atatürk demeyip Mustafa Kemal diyenleri taşladılar.
Evet.
Bu taşlayanlara hiçbir şey demiyorum ama Canan Kaftancıoğlu ben Mustafa Kemal Atatürk demem, Mustafa Kemal demeyi tercih ediyorum dediğinde genel başkan tarafından bu işin tevil edilmesi, zırva tevil götürmez ama tevil edilmesi Tıpkı Diyanet'in fetva attı gibi fetva verip Atatürk deyince de oluyormuş, Mustafa Kemal deyince de oluyormuş diye bir fetva vermesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde kendi arkadaş grubumdan, kendi aile efradımdan Cumhuriyet Halk Partili olan görüştüğümde onlarda da bir rahatsızlığa tekabül ettiğini bu programda yine dillendirdik. Aynısını Sayın Muharrem İnce söyledi. E, askeriyim yoldaşıyım kelimesini çok fazla şey yapmıyorum ama önemli bir nokta var. FETÖ ve Soros'o partinin içerisinde kapıyı açamayıp gönderemeyenlerle yollarımı ayırıyorum diyor.
Yollarımı ayırıyorum dedi.
FETÖ'cüyüm ya da Sorosçuyum demek değil bu. FETÖ'ye ve Soros'a Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde kapıyı gösteremeyenlerle yollarımı ayırıyorum.
Yani bir başka deyişle C H P'de aslında bunların etkisi kuvvetli demeye getiriyor. Yani söküp atamadıklarına göre
Bunu ben de bunu ben demiyorum. Bunu bunu üç yıl önceki Cumhurbaşkanı adayları söylüyor. Bunu zaten biz ne zamandan bu yana söylüyoruz yani.
biz konuşuyoruz tabii.
Bir kronoloji hastalığı var. FETÖ ile ilgili bir eleştiri getirildiğinde sürekli olarak işte iki bin yedide şu oldu, iki bin altıda bu oldu falan. Ya kardeşim bu ülkede silahlı bir darbeye girişimi oldu. Tabii. Millet iradesine işte bak yedi Şubat Milli İstihbarat Teşkilatı konuşacağız.
Evet.
Bu ülkenin Milli İstihbarat Teşkilatı'nı başındaki adamı tutuklayıp başbakanı da hastane odasında kelepçelemek istediler yani. Şimdi bunlar yaşandıktan sonraki FETÖ ile yol birlikteliği yapanlar ile iki bin yedi yılında iki bin altı yılında bir emare vermeden birliktelik yapanlarla ikisini aynı kefeye koyup FETÖ ile hala yola revan oluyorsanız sizde bir kronoloji hastalığı vardır. Daha da önemlisi, yine bu programlarda çok eleştirdik. Azerbaycan'a maalesef silah sevkiyatı yapılıyor diyenler açıkça söylendi.
Evet, onu da söyledi. Evet.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde Azerbaycan'a maalesef silah yardımı yapılıyor diyen kişi Cumhuriyet Halk Partisi'nin dış politikalarla ilgili başdanışmanı ve milletvekili.
Evet.
Öyle basit bir şey değildi o.
Bir de dil sürçmesi falan da olmadığını sonradan gördük yani.
Değil tabii ki. Kaç, ya aynı zatın mezkur kişinin kaç tane burada açıklamasını şey yaptık.
Evet.
Türkiye Libya'da yanlış yapıyor. Suriye'de işgalcidir. Azerbaycan'a maalesef silah yardımı yapılıyor. Buradan buraya cihatçı transferi yapılıyor gibi haftalara sari olmak üzere her hafta bir yumurtayı masamızın üzerine koyan aynı kişiydi. Dolayısıyla bunlarla da yolunu ayırdığını söylemesi önemli. Bir önemli husus daha sürekli olarak vurguladığımız, tabii ki partilerin iktisat siyasetleri farklı olabilir, savunma siyasetleri de farklı olabilir. Ama bir hususta mutlak surette ittifak içerisinde olmamız gerektiğini hep vurguladık. FETÖ'yle mücadele, terör örgütleriyle mücadele, Mavi Vatan'da mücadele. Ne işimiz var Libya'da, ne işimiz var Afrin'de diyenlerle yolumuzu ayırıyoruz dedi. Şimdi Muharrem İnce ile ilgili son bir şey söylemek istiyorum.
Örneğin orada şey de önemli sanırım. Mavi Vatan'ın ne olduğunu anlayamayanlar var dedi.
E tabii ki çok önemli. Yok mu?
Yani hakikaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde Mersin milletvekili bu kadar gemilere, sondaj gemilerine ve sismik araştırma gemilerine para veriyorsunuz. Daha bugüne kadar bir bakraç bile bulmadığınız halde bunlara niçin ee, bu kadar para yatırıyorsunuz diyen yine aynı partinin içindeydi.
Evet.
Yani bu kabul edilemez artık. Şimdi Muharrem İnce'nin bu vakitten sonra söylemesi gereken bir cümle daha var. Muharrem İnce H D P ile ittifak içerisinde bulunanlarla asla aynı ittifakın içerisinde bulunmamalı. Tabii ki Muharrem İnce Millet İttifakı'nın içinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve sol tabana destek verebilir. Bu onun en doğal hakkı. Ama bu ittifakın içerisinde daha önceki seçimlerde olduğu gibi öznesi gizli bir ittifak yapılıp bir seçime gidildiğinde H D P ile aynı çatı altında Millet İttifakı'nın içinde bulunduğu takdirde Muharrem İnce bugüne kadar söylemiş olduğu bu cümlelerin hepsi boşa çıkar. Çünkü o ittifakın içerisinde bir klik var ki, ittifakın içerisinde bir klik var ki orkestra şefliğini yapan ajans, o ajans FETÖ'yle de Soros'la da hepsiyle de pupa yelken yol tutuyor. Buna oy veren vatandaşlarımız bu sözlerimden tabii ki aridir. Yani herkes Halkın Demokrasi Partisi'ne oy veren Kürt, Türk ne olursa olsun oyuna tabidir. Bu da çok doğaldır. Vatandaşı bu konuyla ilgili suçlayamayız ama bu ittifakın ana omurgasını çatan bir ajans var. Bu ajans da FETÖ'den, Soros'tan, Amerika'dan arındırılmış bir ajans değildir. Buna çok dikkat etmesi lazım. Aksi takdirde Muharrem İnce'nin söylemiş olduğu bütün bu sözlerin boşa gideceğini düşünüyorum. Kendisini tahminim odur ki seçimden önce arayan Amerikalılar da aynı ajansın yönlendirdiği Amerikalılar da. Hatırlıyor musunuz? iki bin on sekiz seçimlerinden beni Amerikalılar aradı dedi.
Evet, evet. Amerikalılar beni aradı demiş.
Kim dendiğinde seçim sonrası dendi. Bugün geldik. Geldiğimiz noktada Muharrem İnce o Amerikalıların kim olduğunu hala açıklamadı.
Hala açıklamadı.
Ama kim olduğunu artık merak etmiyoruz. Eğer gerçekten yolunu ayırdıysa biz Muharrem İnce'yi bu vakitten sonra iktidar istediği kadar iktisat siyaseti dahil olmak üzere hangi konuda istiyorsa eleştirebilir.
Bugün zaten konuşmasında hükümete yönelik sert eleştirileri de vardı.
Tabii ki sert eleştirecek. Süleyman Demirel olsa zıngır zıngır sallıyordu şu an.
Hani biz de bir kısmını yayınladık yani. Evet, yani hani ekonomiyle ilgili olarak özellikle bu mutfaktaki meseleyle ilgili çok sert eleştirileri oldu. E bunlar da yapacak tabii.
Bu çok doğaldır demokrasinin içinde.
Muhalefetin görevi bu yani.
Ama biz şundan emin olmalıyız yani. Mavi Vatan'la ilgili, Afrin'le ilgili bir sefere çıkıldığında geri bölgede ne işimiz var Afrin'de diyen çatlak sesleri duymak istemiyor bu millet.
Barış Hocam, müsaadenizle.
Estağfurullah, buyurun okun.
Şimdi ben Muharrem İnce'nin konuşmasında bir eleştiri yapmak istiyorum. Muharrem İnce dedi ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin durumunu görüp de kime oy vereyim diyenler için dedi biz bu partiyi kuruyoruz dedi. Yani bu eksik bir vizyon. Yani sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanında olup da C H P'ye nasıl oy vereyim, e dönüp diğerlerine zaten veremem diyenlere değil, aynı zamanda da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin, İyi Parti'nin tabanına yönelik olarak da net vaatleri ve söylemleri olmalı.
Yani iktidar hedefiniz varsa Türkiye Partisi olmak zorundasınız.
Olmak zorundasınız.
Değil mi? Evet.
Yani biraz daha vizyon. Bu neyi getirir biliyor musunuz? Konsensusu da getirir.
Evet.
Yani AK Parti'nin tabanından siz oy almak istiyorsanız ve AK Parti'nin tabanının hassas olduğu noktalara yönelik olarak vaatler ve söylemler ve çözümler ortaya koyduğunuz takdirde bu toplumun içerisinde konsensusu, uzlaşmanın da kapılarını aralar.
AK Parti'nin bunca yılki şeyi evet.
Dolayısıyla hedefi küçük tutup Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu siyasetinden rahatsız olanları değil, skalanın tamamındaki e, vatandaşların hepsine yönelik olarak kendi koyduğu vizyon doğrultusunda yer varsa mutlaka onların da oyuna şey olmalı. Bir de bir şey sormak istiyorum. Malumunuz olduğu üzere İyi Parti dahil olmak üzere askıda milletvekili uygulamasını bahset, başlattı Kılıçdaroğlu. Hı hı. Neydi askıda milletvekili? Partinin içerisinde milletvekili pazarı kurdu. O pazardan yirmi tane ona, yirmi tane ona ve bunu yaşadık hep birlikte.
Evet.
on altı.
Merak ediyorum, merak ediyorum.
Kiralık vekillere.
Bu kiralık, kiralama usulüyle askıda milletvekili uygulamasını demokratik hasletlerle açıklamıştı Sayın Kılıçdaroğlu. Umarım demokratik haslet, demokratik hasletleri e, Sayın Kemal Bey'in Muharrem İnce için de geçerli olur. Grup kurmasına yardımcı olur.
Evet.
Hani onda falan kalırsa askıdan bir on milletvekili de Meral Akşener'e göstermiş olduğu lütufkarlığı Muharrem İnce için de yapar diye düşünüyorum.